Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Yılmaz abi.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Arkadaşlar bizim müdavim müşterilerimizden dikkatinizi çekiyorum. Şimdi yeni bir araç aldın. Araçta sorun vardı. Neydi sorun?
Araçtaki sorun gazda çok aşırı derecede bağırıyordu, gitmiyordu, çekmiyordu.
Evet.
O tip bir sorunlarımız vardı.
Evet. Geldin. Honda Civic aracımız. Aracın üzerinde mükemmel bir sistem var zaten. BRC. Araçtaki sorunları giderdik. Delikleri düzelttik, ayarlarını yaptık ve teste gittin. Geldin. Şu anda nasıl durum?
Evet. Şu anda şöyle bir durum var. Araba gazda mı gidiyor, benzinde mi gidiyor anlamadığım için gözüm ikide bir ibreye gidiyor.
<laughs> Değil mi?
Acaba hani elim şeye değdi de benzine mi aldım arabayı diye çekişi falan 10 numara oldu.
Değil mi? Mükemmel oldu yani, değil mi?
Yani ilk aldığımda tereddütlüydüm arabayı.
Evet.
Şimdi diyorum ki iyi ki almışım.
İşte bu. O zaman candan varsa hayat var diyebilir miyiz?
Muhakkak. Muhakkak. Allah razı olsun. Eşe dostlara da her zaman tavsiye etmişimdir, ediyorum da.
Allah razı olsun. Çok sağ ol abi. Eyvallah.